Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Karamel Yapım'ın Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisi çekimleri hızla devam etmektedir. Birbirinden güzel bölümleriyle izleyici kitlesi toplayan, herkesi ekranlara kilitleyen muhteşem dizi Emanet'ten gelen kamera arkası görüntülerle karşınızdayız arkadaşlar. Emanet dizisinde olaylar devam etmektedir. Yaman ve Seher aşkını gözleyen seyircilerimiz kanalımızı takip etmekte kalsınlar. Yaman ve Seher aşkından gelen özel görüntüler kanalımızda olacak arkadaşlar. Herkesin beğenisini toplayan Emanet dizisi günlük dizi olarak devam ediyor ve izleyici kitlesi gitgide artmaya başlamıştır arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.